Arkadaşlar Memoli kanalından herkese sevgiler, saygılar. Bugün Adana Kuş Pazarı'ndayız. Meşhur kuşçular. Arkadaşlar burada Adana güvercinleri var. Vermiyor dayı, o dişi vermez ya. Vermez dayı. Çandırlar, mandırlar, her şey var. Gazi senin elden olmuş lan. Elden olmuş. Neyle kırdın, nasıl kırdın?
Hırsıza gitmişti.
<laughs>
Allah Allah, tıpaya çıkarken ne?
Hırsızlığa giderken kuşlar çalınmış.
Aha bu da aynı tıpasından çıkarken aldılar.
Angut.
Angutlarım var cülük.
Fiyatlar ne kardeşim?
3,5 lira.
Angutlar 3,5. Maşallah maşallah. Kardeşler mi onlar?
Evet dayı kardeşler.
İki tane kırmızı angut var arkadaşlar.
Kazan gevrek isteyen var mı? Kazan gevrek.
Orijinal dayı.
Maşallah maşallah.
Daha cülükler bunlar.
Kazan simit isteyenler simit.
Yerlerin fiyatı ne kadar?
Dayı 300'den başlıyor, 500, 600, 700, 800'den başlıyor.
Şöyle gelir misin beyefendi?
Geliriz tabii beyefendi. Ne demek?
Baba hoş geldin.
Hoş bulduk baba, nasılsın?
Sağ ol baba, sen nasılsın?
Allah razı olsun adam baba.
Yine çekiyorsun videonu.
He abi, ne yapak?
Baba güzel kuşlarımız var, şöyle bir taklacımız var, çakmaklı taklacımız var.
Abi bunların fiyatı ne kadar?
Baba kuşuna kuşuna değişiyor. Şöyle şu aynalımız var 1000 lira baba. Şöyle bir maverdimiz var 700 lira baba.
Abi
şöyle bir mavli şamımız var, öncüdür. Baba 2000 olur baba.
2000.
Şöyle bir maviliğimiz var.
Mavi de güzelmiş maşallah. Emeğine sağlık abi.
Garantili kuşlar yani. Garantili kuşlar baba.
Arkadaşlar her hafta kuş pazarında Adam abi tezgahı var. İsteyen gelip ulaşabilir.
Aynen baba. Güzel dişimiz var. Şamil dişimiz var baba. Güzel kuşlarımız var baba. Her türlü yardımcı oluruz. Buradayım ben. Her hafta buradayım baba.
Adamsın dayıcım.
Yedi çek.
Bak bak.
Malın iyisi burada.
Ha vallahi iyisi burada kardeş.
Alacağı almışsın dayı.
Alacaksanız bu adamdan al.
Hadi abi.
Bak alacaksanız bu adamdan alın diyor.
Seç al. Seç seç al. Hadi seç seç al.
Yiğit de tam tezgahçı olmuş ha. Veysel ne yapma baba? Sağ olasın. Tavuk mu besliyorsun?
Hayır, kasmak yapmıyor mu?
Aldın mı yoksa? Evet var. Bu ne?
Bu da ispenç.
Bunların fiyatı ne kadar baba? 500. Çitin 500. Tanesi 500.
Burada Adana'daki tüm kuşçulara meydan okuyorum. Varsa bu kuşlardan hepsine meydan okurum. Hepsi de önde batıyor.
Önde batıyor. Abart. Sen saloyu geçmişsin valla.
Geçer tabii ya Salah abini de.
<laughs> Senin baban nerede?
Geziyor.
Yakalayamadım babanı. Salo sen o patikleri kaç aldın?
Ben de gidiyorum.
Namusuma 2 milyara zorla aldım.
E ne yapacaksın?
Bugün geliyoruz.
Satmak için mi yoksa?
He?
Satmak için mi yoksa?
Yok. Barakanın neşesi gülü.
Çek malı çek.
Çek çek. Anca millet çek.
Ramo kıskandı.
Bravo abi kıskanma ya.
İki tane kuşumuzu yediler.
Maşallah maşallah. Güller de var burada, bango mango. Muhabbet kuşlar arkadaşlar.
Bilsin.
Ha vallahi abi.
Kardeşim bir çay içireyim, yemek yedireyim.
Adamsın dayı, diline sağlık.
Kuş da seyrettiririz yani.
Gelecektik videonu çekecektik yani kısmet olmadı abi.
Gel gel ne zaman gel ne zaman gelse başı dönsün ama.
Ben de çek. Ben seni kaç takip ediyorum ha sen.
Biz takip ederiz, bizim abimizdir
Adamsın, yüreğinize sağlık baba. Eyvallah abim.
Yayınlayacağım mı abi?
Ha. Ona ne dayı?
He baba.
Maşallah Allah güzel abi.
Dayı kuşların fiyatı kaçtan başlıyor?
500'den başlıyor 1 milyar 750 800.
800 maşallah, emeğine sağlık.
Ha. Beyaz 700 olur. Güzel yani.
Beyaz da güzel beyaz ha.
Şami de var 500.
Şami de güzel. Şami uçkun mu abi?
Şami tutmadır abi. Denenmemiş.
Vallahi Şami güzel.
Şami denenmemiş.
Arkadaşlar her pazar kuş pazarında abimiz,
Bekleriz herkesi.
yüreğine sağlık abi.
Sanatçı kardeşimiz de gelip kuş satıyor. Toplu kuş alıp satıyor. Baraka da yapmış. Yeni hayırlı olsun diyoruz ona.
Eyvallah abi, teşekkür ederiz.
Ha, geleceğiz onun yanına çayını içmeye.
Allah razı olsun. Her zaman bekleriz abi. Başım gözüm üstüne.
Balıkçılarla işimiz olmaz.
<laughs> Allah'ını severim.
İyisini, iyisini alırız.
Yürü. <laughs> Geçerlisin dayı.
Bak baş tacısın abim benim.
Ha söyle.
Arkadaşlar ben onları izliyorum. Ben de güvercin getirdim.
Güvercin ne içindeki ne güvercin?
Ses ver, ses ver, ses ver.
Taklacı. Bir cücük.
O cücük ha, maşallah.
Memoli 01'i takip edin arkadaşlar.
Adamsın kardeşim. Yüreğine sağlık.
Aa az önce gidiyordu babam.
Söyle söyle.
Çayın tek kalitesi buradadır abi.
Allah'ını severim.
Adana'nın yerli kuşları da sadece bizdendir arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar benim abone olmayı unutmayın. Videoyu izliyorsunuz ama benim abone olmuyorsunuz.
Adamsın lan kardeşim.
Şu beğeni aboneleri bir yapıştırın da görelim arkadaşlar.
Üf.
Size bir çift hünkârı hediye edeceğim.
Hani ettin mi sen o video paylaştıklarımızı?
Abi paylaştığım herkes Herkese vereceğim yani. 1 milyon kişi falan izlensin. Hep hediye edeceğim.
Adamsın.
Arkadaşlar şöyle bir güzelleri görüyorsunuz.
Maşallah maşallah.
Kırk kuyruk.
Bunlar ne ya?
Miro miro ne ararsanız var.
Abi bunların fiyatı ne kadar? Fiyatı ne kadar abi? 1200 lira. Maşallah kuyruklara bakın.
Türkiye'de bulamazsınız. Türkiye'de bulamazsınız arkadaşlar bu kuşlar. Sadece bu abide bulursunuz.
He, Türkiye'ye göç etmişler dayı.
Türkiye'ye sadece bu abi sokuyor.
<laughs>
Başka da kimse sokmuyor.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar tavşanları görüyorsunuz. Adana'da çocuklar tavşan getirmiş.
Fiyatları ne kadar kardeşim?
Bunlar 200, bunlar 500.
Bunlar 200, bunlar 500. Büyük olanlar 500'e. Maşallah maşallah.
Der 200'e.
Şu tavşanın güzelliğine bakın arkadaşlar. Elini alsana o tavşanı kardeşim bir dakika. Elini alsana. Anlıyor mu Türkçe bilmiyorum da. Maşallah. Diğerini de alsana, diğerine. O kulağı siyah olanı.
Maşallah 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 maşallah.
Renge bak ya. Bunun cinsi ne? Bir cinsi var mı bunun? Cinsi yok.
Tavşan. <laughs> Bildiğin tavşan.
<laughs> Allah'ım yiğit.
Hepsi tavuk reyonuna geldik.
Ama yumurta bekleme.
Göstererek bak ha.
Adana'da kuşların en güzelleri Adana Kuş Pazarı'ndadır. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Tüm dostlarımızı bekleriz.
Dayıcım bu horozların fiyatı ne kadar? Tanesi mi? Valla bedava arkadaşlar. Renklerine göre bedava yani bu horozlar. Baksanıza.
Yani maşallah adamlar yani üretiyor.
<laughs> Rehber rehber.
Güzel yapıyor.
Yiğit rehberimiz.
Arkadaşlar hünkâriler var burada. İki tane. Şöyle taklacı maklacı var.
Yoksa sen mi hediye ettin Yiğit? Sen mi hediye ettin yoksa Yiğit?
Yok abi, ben seyircilerimize hediye edeceğim.
Adamsın.
Allah Allah.
Millete değil.
Bak bak ünlü kuşçu burada ha.
Salih hoş geldin yeğenim.
Adana'nın en büyük kuşçusu.
<laughs> Allah sen seversin.
En büyük tavukçusu da burada bak. Bundan tavuk alan pişman olmaz. İyisini verir, dandiğini vermez.
Allah'ını severim.
Bu da öyle bir adam.
Baba şunu
Arkadaşlar ördekler de var. Hindiler de var. Cücükler de var.
ne ararsanız var kuş pazarında.
Ördekler var. Kuşlar var.
Tavşanlara bak, tavşanlara.
Ağaçlar var. Maşallah maşallah.
Bizdeki de bu kadarını şurada gibi olmuş. Ördeklere bak.
Tavşana kadar abi.
Bak. Bunlar
Çarşılı.
Suriye kuşları.
Mafrohun.
Kaç lira tane?
Bunlar bölük kuşları.
Onlar 1600 yavrusu var abi.
Bu
1600 TL bunlar.
Onlar da 1200.
1200. Suriyeliler bu fiyatı veriyor. Ona göre gelin.
Gelin. <laughs>
Ya bunlar bıldırcın yavruları. Bunlar yumurtaları.
Bıldırcın yumurtaları arkadaşlar.
Yiğit, videomuzu kapatacağız. Bir şey demek ister misin?
Arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın. Şu izlenmeyi biraz daha fazla yapalım. Böyle 1 milyon 2 milyon kişi izlensin. Ondan sonra kuşlarımızı da hediye edeceğiz.
Adamsın. Arkadaşlar İstanbul horozu ekrana sığmıyor maşallah. Bu videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Seviyorum sizi, takibe devam.